Merhaba sevgili dostlar. Bugün bir geyik sürüsüyle karşılaştım bisikletle ormanda tur atarken. Böyle sıra halinde gidiyorlar. İnanılmaz güzel ya. Sürünün devamı yukarıda beni fark etti, gelmiyor. Şimdi geliyorlar. Kımıldamadan duruyorum ki hayvanlar ürkmesin diye çok sessiz konuşuyorum o yüzden. Galiba bunlar yavru daha. Bayağı çok ya. İnanılmaz, böyle büyük bir sürüyle ilk kez karşılaştım. Parça parça geçiyorlar karşıya. 2-2, 3-3 cesaret alıp geçiyorlar. Yukarıda yol var. Yoldan bir araç geçti. Ondan dolayı ürktüler, bekliyorlar şu anda. Çok güzeller değiller. Çok güzeller ya. Ne diyeceğim şaşırdım gerçekten. Hiç bu kadar yakından görüntülememiştim. Daha önce birkaç kez bisikletle geçerken karşıma falan çıktılar ama çok hızlı gözden kayboldular. Yine baksana, bisikleti elimin ucuyla tutuyorum. Kımıldasam gidecekler. Sadece kamerayı oynatıyorum. Korktular, geri kaçıyorlar. Çok güzeller ya. Popoları da beyaz beyaz. Şimdi belki bunlar biraz cesaret alıp yukarıdan gitmeye karar verdiler. Oo. Gördünüz mü şovu? Bak aşağıdaki de geri tekrardan geri geliyor.
Biraz ilerlesem acaba kaçarlar mı? Evet. Korkuttuk. Çok güzeller ya. <laughs> Diyecek söz bulamıyorum. Ne kadar güzel zıplıyorlar. Şuna bak. Wow. <laughs>